Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir yedi Mart haftasında sizleri bekleyen ne gibi enerjiler olabilir, almanız gereken, duymanız gereken tavsiyeler ve mesajları iletmek istiyorum. Bütünün en yüce iyiliğine ve hayrına olmasını niyet ediyorum. Öncelikle alma verme dengesini sağlamak için kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Benden özel açılım almak isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Oradan da beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Evet, bir yedi Mart haftasında sizleri ne gibi enerjiler bekliyor? Bütünün en yüce hayrına ve iyiliğine olmasını niyet ediyorum. En doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Bakalım bir yedi Mart haftasında sevgili oğlakları ve yükselen oğlakları neler bekliyor? Düşmanlıklar, dost görünen düşmanlara dikkat edin. Yara alabilirsiniz. Bakın, dinlenme ve yenilenme. Yara almadan bu insanları sevgiyle hayatınızdan uğurlayabilirsiniz. Sizi kıskanabilir, size, sizin ayağınıza çelme takmak isteyebilir, iftiralar atabilir, dedikodular yaratabilir sizinle alakalı bu kişiler diyebilirim. Her güleni iyi bir insan sanmayın. Yara da almayın böyle insanlara, dikkat edin ve bakın eli kolu bağlı. Yani çaresiz hissetmeyin bu hafta lütfen. Bu insanların enerjilerinin blokajına girmeyin. Enerji koruması yapın kendinize. Dualar ve medita- meditasyonlar yapabilirsiniz. Burada benim de e, konuşmamı engelliyorlar şu anda. Kesinlikle bir eli kolu bağlı, hareket edemiyorum deyip böyle kendinizi bir bataklıkta gibi hissedebileceğiniz bir hafta olabilir. Ama bunlarla baş edebilirsiniz. Siz güçlü, gerçekten kendinizi yenileyebilen, ruhunuza, enerjilerinizi yenileyebilen ve koruma altına alabilecek potansiyele sahipsiniz. Bunların farkına varın ve bunları ger- bunları gerçekliğiyle kabul edin hayatınıza. Yani bu eli kolu bağlı enerjiye geçmeyin. Bu enerjileri bloke edin. Ben her zaman e, pazar günleri bu videoları yüklemeye gayret gösteriyorum. En geç pazartesi günü kanalımda oluyor. Ama e, enerjinizi dönüştürmeniz adına düşmanlıklar, size düşmanlık yapmak isteyen, içinde fesatlık, kalbi böyle kirli insanları hayatınızdan uzak tutun diyebilirim. Çünkü sizi yaralayabilirler. Dinlen, yani çok yoruyor bir insanlarla uğraşmak size. Belki bazıları inceden inceden size karşı böyle belki bir laf dalaşına giriyor olabilir. Sizin enerjinizi, yani böyle bir enerji vampirliği durumu var. Motivasyonunuzu düşürüyorlar. Mesela bir işe gireceksiniz. Hayır, o iş olmaz ya da o işten sana yarar gelmez ya da bu dönemde çalışılır mı ya da ne bileyim böyle olumsuz olumsuz sürekli beyninize, sürekli bilinçaltınıza kodla, olumsuz kodlamalar yapan insanlar var.
Ya da aşk hayatınızda belki bir sıkıntı oldu, anlattınız, dost zannettiniz, anlattınız ve bu insan bunu kullandı, belki de sizi yaralamak adına kullanacak olabilir. Yani bu hafta bunu söyleyebilirim. Lütfen böyle enerjilere dikkat edin. Enerji koruma kalkanınızı yaratın dualar ve meditasyonlarla diyebilirim sizlere sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Artık yüzünüz gülsün, artık güzel enerjilerde olun. Güzeli iyiyi çekin hayatınıza. Enerji yönlendirmesi, enerji çalışmaları yapın. Pozitif düşünün. Engellere takılmayın. Bunları söyleyebilirim. Evet, bakalım bir yedi Mart haftasında sevgili oğlak ve yükselen oğlakları ne gibi enerjiler bekliyor? Bakın şeytanlık yapıyor. Bazılarınızda negatif enerjiler var. Bunu söylemek istemiyorum. Ee, negatif yüklü enerjileri size yollayıp sizi karanlık enerjileri hapsediyor olabilecek insanlar var. Haset ediyorlar arkadaşlar size. Yani bu haftanın gündemine vallahi çok dikkat edin. Yani böyle e, karanlık enerjiler var burada. Sizi böyle belki de yoldan saptırabilecek, belki akıl sağlığınızı bile yerinden oynatabilecek enerjiler var burada. Ya hayatınızdaki insanlara dikkat edin en başta. Bir şeyler olmuyorsa bu insanların enerjisinin etkisinde kaldığınız için bol bol dua edin, bol bol meditasyonlar yapın diyebilirim sizlere. Sizi yönlendirmek istiyorlar resmen. Bu kartlar düştü. Kupa üçlüsü ve mahkeme. Bu insanlarla yüzleşin, bu insanlara veda edin diyebilirim. Bir yüzleşme var. Yani belki tam bitirdik, tam hayatımızda bu insanlardan arındık, tamamen mutluyuz, huzurluyuz diyebileceğiniz bir anda, yani her şey yolunda giderken bu insanlar birden dirilmiş, birden hayatınıza girmiş ya da enerjilerini size yollayacak olabilir bu hafta. Bu yüzden dikkat edin, enerji alanınızı koruyun. Güzel haberler olabilir, güzel haberler gelebilir ama bu haberlerin gelmesi bu hafta gecikebilir. Çünkü bu negatif yüklü ya da enerji vampirliği yapan insanlar bir şeyleri ağıra, ağırdan almaya, bir şeyleri ertelemeye yönelik yapıyorlar, bu enerjileri yolluyorlar diyebilirim. Yani mutlu olacağınız zaman, yani mutluluğu ya da bir olaya sevineceğiniz zaman oturup ağlayabilirsiniz bile. Böyle bir e, kötü negatif enerjileri size doğru aktarıyorlar resmen diyebilirim. E, umarım e, kendilerine de bu enerjiler yollanır. Ve enerji alanınızı kesinlikle ve kesinlikle korumanız gerekiyor diyebilirim. Bazılarınız için burada üçüncü kişiler olabilir ilişki hayatınızda. Üçüncü bir kişiyi öğrenebilirsiniz. Bunlar ortaya çıkabilir. Evliyseniz boşanma davası ya da mahkemesel bir süreç olabilir.
hayatınızda e, lehinize sonuçlanabilir ya da tamamen bir mahkemeniz varsa sadece boşanmayla alakalı değil, başka bir mahkeme alanı da olabilir. Kolektife bakıyorum çünkü siz sizi o yana alın her zaman. E, uymayan, uymayanı da evrene geri iade edebilirsiniz. Burada mahkemesel sonuçları olanlar, bir evrak, belki de bir karar bekleyenler için de e, oğlak burçları ve yükselen oğlaklar için sizin lehinize gerçekleşebilecek bir enerji var burada. Ama kesinlikle ve kesinlikle kıskanç, fesat insanlara, kalbi kötü, kirlenmiş insanlara bu hafta dikkat etmeniz gerekiyor. Aşk mesajı çekelim. Haftanın aşk mesajı ne olabilir? Sevgili oğlaklara ve yükselen oğlaklara bir yedi Mart haftasındaki aşk mesajı ne olabilir? Bakalım. Çok fazla geldiği için almayacağım. Evet. Bakalım. Oo, ayrılık bakın. Bu ayrılık hayrına olacak. Sana yaşam dersi verecek. Enerjisi biten ilişkiler de ayrılık olur. Her ayrılık sonrasında yeni enerjiler çağırır. Bittiyse sevin, yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın, ruh eşin bir yerde seni bekliyor diyor sizlere. Biraz sıkıntılı bir hafta olduğunu farkındayım ama her şey sizin hayrınıza gerçekleşecek şekilde oluyor diyebilirim. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Haftanın melek mesajına bakalım. Şöyle güzelce karıştıralım. Haftanın melek mesajı sizlere ne olabilir? Güzelce karıştırmak istiyorum kartlarımı sizin enerjinizle. İki tanesi attı. Okuyacağım şimdi. Hayalci ve hava onlusu. İnançta bir sıçrama, hayallerini takip et, beklenmedik fırsatlar, yeniye kendini aç diyor baş melek Metatron. Güçlü ol ve geçmişi tamamen bırak. Gidenin arkasından el salla diyor. Yani bir aldatılma durumu olursa ki burada üçüncü kişilerin de devreye girebileceği bir hafta, bunları öğrenirseniz tamamen el sallayıp yolunuza bakın. Yeni bir sayfa açın diyor melekler ve hava onlusu. Zor bir durumun sonu. Son diyor. Bu haftada bu sınavı verince son. İnşallah ki de öyle olur. Değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um. Bir bağlılıktan kurtulma diyor. Belki de siz bağlısınız bir kişiye, bir duruma, bir olaya. Belki dostunuz bu kişi sürekli sizle birlikte zaman geçiriyor. Siz dostunuz zannediyorsunuz ama size hep kötü davranıyor. Size hep yararı yok, zararı var. Bu insanı hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor ya da bağlı olduğunuz bir ilişkidesiniz. Yani olmadan yaşayamam, ne yaparsa yapsın biz mutluyuz deyip kendinizi de kandırabildiğiniz bir ilişkide olabilirsiniz. Buna da dikkat edin. Tamam, zor bir durum ama Bu bağlılıktan kurtulun. Sizi köle gibi, sizi bir kukla gibi kullanmasından kurtulun diyor melekler sizlere. Bu haftanın mesajı. Kolektife bakıyorum, dediğim gibi siz size o yana alın ama bu hafta gerçekten e, oğlaklar için hem aşk hem de kariyer hayatınızda e, dikkat edin. İftiralara, yalanlara, aldatılmalara, dolanlara, ayağınızı kaydırmak isteyen, sizi mutsuzluğa hapsetmek isteyen enerjilere, bu negatif enerjilere dikkat edin diyebilirim. Haftanın tavsiyesini alalım. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar için haftanın tavsiyesi ne olacak bakalım? Birlik ve bütünlük. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Bakın bu zor durum son diyor. Bu hafta yaşadığınız her şeyi bir sınav olarak düşünün ve vereceksiniz ve artık kara bulutlar değil, güneşli havalar sizi bekliyor. Aydınlık bir gökyüzü, her şeyin daha net olabileceği bir hayat. Hayatın başlangıcı diyelim hatta bu hafta için bu enerjiler var. Artık kendini tam, bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun diyor. Aslında bu süreci iyileşmek için yaşıyorsun diyor aslında size sevgili oğlaklar. Keyifli bir hafta dilerim. Dilerim ki bu insanların etkisinde kalmazsınız. Mutlu, huzurlu bir hafta yaşarsınız diliyorum ki. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.